Körfez Belediyesi tarafından kırk dokuzuncu Altın Kiraz Festivali kapsamında düzenlediği Taşköprü Yağlı Güreşleri on sekiz Haziran Pazar günü Sevindikler Meydanı'nda yapılacak. Güreşlere ev sahipliği yapan Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt mikrofonlarımız aracılığıyla güreş severleri Taşköprü Yağlı Güreşlerine davet etti.
Bizim e, geleneksel sporumuz, atasporumuz, Türk'ün atasporu ve e, bu e, atasporumuz bin yıllık bir tarihi var. Toplumlar, milletler geleneklerini yaşattığı sürece var olurlar. Bizler de işte bu e, bizim e, kendi kültürümüze ait, kendi milletimize ait Türk'ün atasporunu yaşamak, yaşatmak, gelecek nesillere aktarmanın gayreti içerisindeyiz. Bölgemizde zaten hakikaten e, yağlı güreşleri seviyor. Yağlı güreşlerle adeta e, bölgemiz e, buluşmak istiyor. Bunu zaten biz e, özellikle belediye başkanı olduğumuz zaman e, gezdiğimizde köylerimizi, mahallelerimizi orada vatandaşlarımızın da bu yönde çok güçlü istekleri, arzuları olmuştu. Biz de bu manada işte e, bu dönem üçüncüsünü yapıyoruz. Pandemiden dolayı bir yıl yapamamıştık. Ve çok da güzel güreşler oluyor, çok güzel katılımlar oluyor, büyük katılımlar oluyor. Sadece Körfez'den de değil, hem ilimizden hem de il dışından çok e, hakikaten önemli katılımlar oluyor. Ve biz tabii yağlı güreşlerimizde hemen hemen bütün baş pehlivanlarımızı ağırlıyoruz. Bütün baş pehlivanlarımız katılıyor e, ve bu da tabii oradaki coşkuyu, heyecanı artırıyor. Biz atasporumuz yağlı güreşlere destek vermeye devam edeceğiz.
Evet, e, bir davet edelim bütün Körfez'i, Kocaeli'deki güreş severleri.
Edelim. Tabii ki on sekiz on sekiz Haziran Pazar günü Taşköprü Er Meydanı'nda, Sevindikli Er Meydanı'nda yapacağımız yağlı güreşlere tüm güreş severleri, tüm körfezleri, tüm Kocaeli'leri davet ediyorum. Katılırsalar hem bizi mutlu ederler, memnun ederler, hem de atasporumuzu yapan pehlivanlarımızı, baş pehlivanlarımızı mutlu ederler. Bir kez de sizler aracılığıyla davet etmiş olalım.